Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün ablamla beraber slime yapacağız. Ee, malzemelerimiz var burada. Borakslı suyumuz var. Bir kasemiz var slime yapacağımız. Ee, iki renk sim kullanacağız boya yerine. Burada boraksımız var ama biz bu borakslı suyu zaten ayarladık. Burada da tutkallarımız var. Bunlar e, gördüğünüz gibi Sudor'un. Bunlar bu markada e, slime tutkalları çok fazla. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ablam tutkalları döküyor. İki tane tutkal kullanacağız.
Tamamen çıkması için iyi bastırıyorum tutkalları içine.
Evet. Arkadaşlar, biz bir şey getirmeyi unuttuk. Arkadaşlar, tıraş köpüğünü alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, tıraş köpüğünü de getirdik. Birazdan onu da katacağız. Şimdi hala bir paketi dökemedik. Ama bir pakette bayağı varmış. Bence daha yok. Gelmiyor.
Var ama çıkmıyor. Neyse kalsın. İkinci pakete geçiyorum.
Kapağını açıp dök.
Öyle olmuyor. Zor oluyor öyle kapaktan dökülmesi.
Evet arkadaşlar, çıkartamayınca ablam bıçakla kesti. İçinden kaşıkla alacağız.
Bu sayede daha fazla tutkal olmasını sağlıyoruz.
Evet. Çünkü e, ona bazı tıraş köpüğünü falan kattığımız zaman o birazcık kendini toplayacak, küçülmeye başlayacak. Onun için de böyle fazla döküyoruz biz. Evet arkadaşlar, iki tutkalımızı da e, koyduk. Şimdi ablam karıştırıyor. Biraz karıştırdıktan sonra ben de tıraş köpüğünü sıkacağım.
Evet, herhalde artık sıkabilirsin.
Evet. Evet, ilk önce birazcık sallıyorum.
Bunları buradan.
Evet arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar yeter. Sen karıştır. Elime geldi biraz.
Hiç önemli değil.
İyice genleşmesini sağlıyoruz. Birbirine karışmasını.
Sonra da simlerimizi dökeceğiz. Arkadaşlar tıraş köpüğü birazcık hani katılaştırıyor. Daha güzel oynanmasını sağlıyor. Onun için kattık.
Slime yaparken slime tutkalının su bazlı olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Daha hoş bir kıvam alınıyor.
Evet, çünkü e, bir de arkadaşlar bu videonun altına yorumlara yazın. Ben sürekli karıştırıyorum. E, çok fazla mı borakslı su katınca şey oluyor, hmm, sıvı oluyor yoksa katı mı oluyor? Onu bilmiyorum. Şimdi borakslı su da katacağız. Evet. İlk önce borakslı su. Evet arkadaşlar, artık borakslı suyu katabiliriz. Çok fazla katmıyoruz.
Ben kaşık kaşık katmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Daha garantili olması için.
Evet, çünkü dökerken fazla gelebilir.
Zaten katılaşmaya başladı yavaş yavaş.
Evet. Ama daha oynanacak kıvamda değil.
İki kaşık daha kattım.
Evet. Bakalım elimize renk veriyor mu, birazcık deneyelim.
Yapışıyor mu?
Yapışıyor, evet.
Tabii ki yapışıyor.
Daha tam olmamış. Evet arkadaşlar, biz iyice bir karıştıralım. Öyle geliyoruz. Arkadaşlar e, oldu gibi, sadece birazcık elimize yapışıyor. Şimdi ablam tutacak. Ben e, sarı simi dökeceğim. Ablam da turuncu simi dökecek. Evet. Evet, sarı simi döküyoruz. Çok dökmeyeceğim.
Açık değil sanırım o.
Ay.
Dikkatli ol.
Şunu
Kapağını kaldır. Evet.
da döküyorum.
Biraz kaldır kapağını.
Kapağını açayım ben. Olmuyor. Şöyle alayım. Tamam. Evet ben.
Yeterli mi?
Evet. Eğer zaten rengi çıkmazsa biraz daha katarız.
Diğer simden dökmek istiyorum. Evet, şimdi. Elimle mi yoğurayım?
Bence kaşıkla yoğur. Rengi çok belli olmuyor. Biraz daha mı koysak?
Biraz şundan koyayım mı?
Koy.
Biraz daha turuncu ekleyebilirim belki.
Tamam.
Evet, bayağı bir katılaştı. Biz bayağı bir yoğurduk bunu. Karıştırdık, bir şeyler yaptık ama bayağı bir borakslı su kattık. En sonunda oldu. Birazcık ele bulaşıyor ama çok güzel de uzuyor.
Yani biraz daha sanırım yoğrulması.
Evet arkadaşlar, biz biraz daha yoğurup geliyoruz. Arkadaşlar slime her yere bulaştı. Bence bu olmadı. Ablam diyor ki tıraş köpüğü yüzünden. Ben de diyorum ki bence çok fazla borakslı su kattık.
Hayır, tıraş köpüğü yüzünden <laughs> böyle oldu.
Bence borakslı su. Tıraş köpüğü herkes katıyor. Hiçbirininki böyle olmuyor. Ya dışına damlattın.
Hiçbir şey olmaz.
Yok, slime diye bir şey kalmadı vallahi.
Toparlarız.
Olmadı bence bu.
Şimdi bu olacak bence. Sen o videoyu bir kapat. Ben bunu bir halledeyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Gördüğünüz gibi çok az ele bulaşıyor. Yaptık. Her renk sim döktük. Bu şekilde oldu. Çok güzel. Ee, bu pofuduk slime oldu çünkü uzarken yırtılıyor. Ama ele gelince çok tatlı bir kıvamı var. Hatta birazcık oynayıp sıkınca da patlıyor. Çok güzel. Ve e, pembe bir renk aldı gördüğünüz gibi. Şöyle. Biz e, slime olduktan sonra da üzerine sim döktük. Yine de döküyoruz. Arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şey oldu. Etraf bayağı dağıldı ama temizleyeceğiz. Bayağı simli parlak bir şey oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bayağı bir güzel oldu bence. Çok da tatlı. Ele de bulaşmıyor artık. Çok tatlı bir şey oldu. Ama bu da bir süre sonra bozulacak. Çok güzel. Bence tıraş köpüğünün bunda etkisi çok. Borakslı su da aynı. Bundan hiç katmadık bu simden. Bu diğerine göre biraz daha koyu.
Ne var orada?
Kapağı var galiba simin ama açamadım.
Ay, kapağı var. Onun için ben dökemedim. Açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kapağını açtık. Şu şekilde. Bu da çok koyu bir renkte. Bakalım bu renk verecek mi? Bence bu bayağı bir renk verir. Diğerlerine göre en koyu rengi olan bu. Şimdi hep içeriye doğru katlıyoruz. Dışarıya doğru katlamayınca içeride o da kayboluyor, gidiyor. Gümüş koyalım biraz daha. Çok güzel oynanıyor bununla ya. Ama arkadaşlar bir dahakine bu yine Südor markanın e, renkli tutkallarından alacağım. Bir de daha büyük. O daha güzel oluyor. Bu şekilde çok güzel oldu. Slime'ımız gayet güzel bence. Başarılı. Evet arkadaşlar, e, slime'ımız böyleydi. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, daha fazla slime videoları iz- izlemek istiyorsanız e, bu videonun, bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.